Sabah saat 8.30 civarlarında bir tane müşteri geliyor, yabancı bir müşteri. Babanın işte aklını karıştırarak önce sigara isteyip sonradan eldiven isteyip engelli sadaka kutusunu çalıp gidiyor. Babadan arkadan bir şey istiyor, arkadan bir şey gösteriyor, eldiveni görüyor. Eldiveni gördükten sonra baba arkasını döndükten sonra hiçbir şey yokmuş gibi alıp gidiyor engelli kutusuna. Tabii şikayetçi olacağız. Yok, ilk defa. Ortalama içerisinde 300-400 civarı bir para vardı. Yüzlük de vardı, büyük ihtimal onu gördü.